Şimdi İran'a gideceğiz sevgili seyirciler. Zira İran'da İsrail saldırılarından hemen sonra neler oluyor onu da konuşmak istiyoruz. Ekber Karabağ, A Haber muhabiri, oradaki son ayrıntıları bizlere aktaracak. Gidelim hemen Ekber'e çünkü orada biraz hareketlenme olduğu bilgisi var. Ekber, dışarıdasın. Gösteriler var sanırım. Destek gösterileri var herhalde.
Evet.
Nedir ayrıntılar, dinleyelim seni.
Evet. Evet, destek gösterisi vardır. Özellikle Amerika Birleşik Devletleri'nin dün yani gece saatlerinde sabaha karşı İran'a düzenlediği o saldırı da işte burada protesto ediliyor. İşte İnkılap Meydanı'nda ben göstermeye çalışayım size Hikmet. Görüyorsunuz çok sayıda insan burada toplanmış, İnkılap Meydanı'nda toplanmış durumda. Burada Kudüs maketi önünde insanlar toplanmış. İşte görüyorsunuz, kahrolsun Amerika, kahrolsun İsrail, kahrolsun münafık gibi sloganlar atıyor insanlar ve bu şekilde hem Amerika Birleşik Devletleri'nin dün gece saatlerinde gece sabaha karşı İran'a karşı düzenlediği o saldırıyı protesto eden, diğer taraftan da silahlı kuvvetlere destek veriyor. İşte görüyorsunuz herkesin elinde İran bayrağı olduğunu ifade edebiliriz. İşte 10 gündür savaş devam ediyor. İsrail ile İran arasında savaş yapılıyordu. Ancak sabaha karşı Amerika Birleşik Devletleri de bu sürece dahil oldu ve İran'ın 3 nükleer tesisini vurdu. Vurulan nükleer tesisler içinde İsfahan'daki 2 nükleer tesis, İsfahan nükleer tesisi Natanz ve en önemlisi Fordo nükleer tesisi bulunmaktadır. İşte İran'ın buna nasıl yanıt vereceği çok merak ediliyor. Buradaki herkes bunun intikamının alınmasını istiyor. Sürekli bir şekilde bu yönde sloganlar atılıyor. Özellikle Hürmüz Boğazı'nın kapatılmasıyla ilgili çağrılar söz konusu. Hatta bu konuda Yüksek Ulusal Güvenlik Konseyi'nin Hürmüz Boğazı'nın kapatıp kapatılmayacağıyla ilgili karar vereceği belirtiliyor. Bölge ülkeleri de teyakkuzda, Suudi Arabistan olsun, diğer ülkeler olsun, Katar, diğer ülkeler teyakkuzda. Amerika Birleşik Devletleri'nin orada üsleri söz konusu. İran'ın oradaki üsleri de vurabileceği ifade ediliyor. İran tam olarak nasıl bir Amerika Birleşik Devletleri, işte görüyorsunuz Mergber İsrail diyor. Muhtemelen benim de sesimi bastırıyorlar bu işte.
Yok, çok net duyabiliyoruz. Ekber, net duyabiliyoruz.
İşte evet, Mergber İsrail, Mergber İsrail diyor. İşte İsrail protesto ediyor. İran buna karşı nasıl yapacak? Dediğim üzere Hürmüz Boğazı'nı kapatma seçeneklerden birisi Amerika Birleşik Devletleri'nin bölgedeki üslerini vurmak başka bir seçenek olarak gündemde gelmektedir. Nitekim bugün devrim muhafızlarından bir açıklama geldi. Vereceğimiz yanıt sizin hesaplamanızdan çok çok daha fazla olacaktır dedi ve özellikle ABD'nin bölgedeki çok sayıda üssüne dikkat çekti ve onların hedef alabileceği Amerika Birleşik Devletleri neden bu sürece dahil oldu? Herhalde benim sesim bastırılıyor. Bu mümkün mertebe üstü tutacağım. Evet, bugün Cumhurbaşkanı Mesut Pezeşkiyan da bu durumu değerlendirdi. Amerika Birleşik Devletleri'nin sürece dahil olmasını değerlendirdi. İlk baştan itibaren zaten Amerika'nın işlerin içinde olduğunu, ancak rolünü gizlemeye çalıştığını, İsrail işte yetersiz kalınca bu şekilde kendisinin doğrudan sürece dahil olduğunu bildirdi. Bugün sabah saatlerinde İran'ın İsrail'e de çok yoğun bir şekilde saldırısı söz konusuydu.
Evet.
40'ın üzerinde 3. nesil füze İsrail'e doğru fırlattı. İşte burada dev bir
Ekber sesin dondu seni.
İran askerlerinin Kudüs'e doğru hareket ettiğini gösteren.
Evet.
Evet.
Ekber, ifade vardı o ilk defa kullanıldığını Hayber füzelerinin, doğru mu?
Evet.
Bu Hayber füzeleri şimdiye kadar atılanlardan çok daha etkili füzeler mi peki?
Evet. Evet. Hayber, yani esasında Hayber Şeken olarak adlandırılıyor o füzeler. İran ilk kez onları kullandığını bildiriyor. Bunların savaş başlıkları farklı. Tek bir savaş başlığından oluşmuyor. Birkaç savaş başlığı vardır. Ve her savaş başlığının da ayrıca kendine has manevra kabiliyeti vardır. Ve İran ilk kez bunları üçüncü nesil olarak adlandırıyor. Bugün sabah saatlerinde onları İsrail'e karşı kullandı. İran gitgide bugüne kadar hiç denemediği füzeleri işte İsrail'e karşı deniyor. İşte atılan buradaki sloganları da tercüme etmek istiyorum.
Evet.
Diyor ne sazeş ne teslim ne ver Amerika. Yani teslim olmayacağız. Sonuna kadar Amerika Birleşik Devletleri'ne işte mücadeleye, savaşa devam edeceğiz diyor insanlar.
Evet.
Görüyorsunuz bunu çok sayıda insan İnkılap Meydanı'na toplanmış durumda.
Evet. Ekber, sana aslında çok fazla sorum da var bu konuyla ilgili. Şimdi Sabah Gazetesi Dış Haberler Müdürü Bercan Tutar da bizle beraber. O da soruları var sana. Ama şunu merak ediyorum Ekber. Vurulan tesislerle ilgili ne bilgi var? Yani İran tarafından herhangi bir resmi açıklama yapıldı mı? Uydu görüntülerini gördük çünkü biz gün içerisinde. Vurulduktan sonra ve 2 Haziran'daki görüntülerde işte vurulan tesis belli oluyor ama yani Amerika hedeflediği zararı verebilmiş mi artık o tesisler hiç kullanılamayacak halde mi? Var mı bilgi, ayrıntı?
Hikmet, bugün 3 tesis hedef alındı Amerika Birleşik Devletleri tarafından. Birisi İsfahan'daki nükleer tesisi. Daha önce de İsrail tarafından birkaç kez vurulmuştu söz konusu tesis. Bugün ise 6 işte birimi vuruldu, 6 binası vuruldu. Hatta Uluslararası Atom Enerjisi Kurumu'ndan da açıklama geldi. Söz konusu binalarda nükleer maddenin saklanmadığını, tutulmadığını, tutulsa da çok az miktarda olduğunu, bu yüzden bu binaların patlatılmasıyla fazla bir sızıntının olmadığını, sızıntının sadece buradaki binalarla sınırlı kaldığını bildirdi. Vurulan bir başka nokta NATO De yine vurulmuştu.
Evet.
En önemlisi tabii Fordo'dur. Fordo önemlidir. Çünkü İsrail'in elindeki silahlarla orayı vuramayacağı belirtiliyordu.
Evet.
Bunun üzerine Amerika Birleşik Devletleri'nin sürece müdahil olduğu ifade ediliyor. Evet Hikmet.
Evet, peki benim birkaç sorum daha var ama konuğum Bercan Tutar, Sabah Gazetesi Dış Haberler Müdürü, onun da sorusu var. Bercan abi buyur.
Şimdi bu İsfahan, Buşehr ve Ahvaz'a işte bugün saldırılar vardı.
Hı hı.
Bir de Yaz kentine. Bu Yaz kentinde Hürremşehr o hipersonik füzelerin olduğu depolara, stoklara saldırı olduğunu söylüyor uluslararası medya.
Hı hı.
Diğer kentlerdeki saldırılar da füze rampaları hedef alındığı söyleniyor.
Evet.
Bir bunu sormak istiyorum. Bir de o sizin de bahsettiğiniz Hayber Şeykan, Ekber Bey de söyledi.
Hı hı.
O füze işte bu 20. saldırıda da İran kullandı. Ben Gurion havaalanını hedef aldığını söylüyor İranlı yetkililer. Press TV'de öyle bir bilgi vardı. Yani o konuyla ilgili detaylı bir şey var mı İran medyasında?
Bilgi var mı? Evet.
Biyolojik tesisler hedef alınmış. Bir de İsrail'in bu kumanda merkezi, karargahı falan o Tel Aviv'deki Kirya bölgesindeki, askeri bölgedeki yerlerin hedef aldı ve bayağı bir tahribata yol açtığı söyleniyor. Bu duyumlar var mı İran medyasında ya da bu konuda daha detay var mı acaba?
Evet. Ekber duyabildin mi?
Bercan Hocam şöyle söyleyeyim, dediğiniz doğrudur. Yani o İran'dan gelen, evet duydum Hikmet, duydum.
Dinleyelim.
Şöyle yanıtlayayım. İran hangi noktaları vurdu? İran vurduğu noktaların biraz internet kalitesinde de sıkıntı var da vurduğu noktaların işte az önce de hocamızın belirttiği üzere birisinin Ben Gurion Hava Limanı olduğunu ifade etti. Diğerlerinde askeri üsler olduğunu bildiriyor İran tarafı. Bunların içinde kumanda merkezi, komuta merkezinin de olduğu ifade ediyor. Fakat az önce de söylediğim üzere İran bu kez en gelişmiş füzelerini buna karşı kullandı. İsrail de buna karşılık sabah saatlerinden itibaren az önce Bercan hocamızın da belirttiği üzere bazı noktalara saldırıları söz konusu oldu. Hatta Tahran'a da saldırı söz konusu oldu. Tahran'ın doğu kesimine de işte takribi olarak 2-3 saat önce hava savunma sistemleri devreye girdi. İşte ülkenin farklı noktalarında işte hedefler vurulur. Bunların bazıları askeri noktaları olurken bazıları da işte İran'ın özellikle enerji altyapısına yönelik olduğunu ifade edebilirim.
Evet. Ekber ya çok soru var ama yani başka konuklarımız da var, onları da alacağım. Ben en son sana şunu <coughs> sorayım. Bu Milli Güvenlik Yüksek Konseyi diye bir konseyden bahsediliyor. Meclis kararı aldı Hürmüz Boğazı kapatılsın diye.
Evet.
Bu tavsiye kararı şimdi Milli Güvenlik Konseyi'ne gidecek. Başında herhalde Hamaney'in olduğunu tahmin etmek çok da güç değil. Kim bu konsey?
Evet. Yani esasında Hamenei ile koordineli bir şekilde çalışan bir konseyden bahsediyoruz. Yüksek Ulusal Güvenlik Konseyi bu konularla ilgili genellikle bu konsey karar veriyor. Hürmüz Boğazı'nın kapatılmasıyla ilgili meclis olumlu bir bakış açısı içinde. Ancak bu konsey bu yönde karar verir mi vermez mi? Şöyle de bir durum söz konusu. Eğer İran Hürmüz'ü gerçekten kapatırsa bu gerçek manasında bir bölgesel savaşa dönüşür. Çünkü <clears throat> o boğazı sadece İran değil veya bu Amerika, İsrail değil, diğer ülkeler de kullanıyor, bölge ülkeleri de kullanıyor. Sadece o boğazda değil, hatta Yemen kıyısında da işte biz savaş durumu olabileceğine ilişkin işte uyarılar söz konusudur. Hatta Avrupa Birliği işte özellikle Amerika Birleşik Devletleri ve İsrail bağlantılı gemilerden işte Husilerin işte bu Kızıldeniz'den yani yakınındaki yerden geçmemesini konusunda uyarıyor. Husilerin de bu sürece dahil olabileceğine yönelik bazı işte haberler, iddialar gündemdedir.
Evet, peki Ekber, çok teşekkürler. Aslında gerçekten çok fazla soru var ama diğer konuklarımız da var. Onlara da zaman kalsın. Sana kolaylıklar dilerim Ekber. İyi çalışmalar, çok sağ olasın.